Gençlerin hayata bakışıyla biraz daha olgun insanların hayata bakışı arasında çok ciddi anlamda uçurum olduğunu biliyoruz. Belli bir yaş almışsanız zaten bunu büyüklerin, bilge insanların aynel yakin dedikleri gibi yaşayarak e, görmüşsünüzdür, öğrenmişsinizdir. E, çok farklı, yüz seksen derece değişiyor. Şimdi siz gençlere yahu böyle yapmayın deseniz de bir zaman genç olduğumuzu e, asla unutmamak gerekiyor. Çünkü aynı türden zevk yapılarına, itirazlara, hayata baş kaldırışlara e, bizzat bizler de katıldık. Bizim de bugün dönüp baktığımızda en komik hallerimiz o haller. O yüzden anlayışlı olmak gerekiyor. Bunların hani söylenerek terbiye olunması gibi bir ihtimalin olmadığını anlamak gerekiyor. Maalesef yaşanarak öğrenilecek, hisse çıkartılacak şeyler. Ne derseniz deyin hiçbir şekilde değişmiyor. Bunu en son e, koridor etkisi yapmazlar, yapmak istemezler şeklinde e, kaydını yapmış olduğum bir videonun altına gençten soru geldiğinde anladım. Şimdi koridor etkisi yapılmaması gerektiğini anlatıyorum. Genç bana soru yöneltiyor. Diyor ki Invictus'tu e, konunun odağındaki parfüm. Başka koridor etkisi yapan parfüm var mı abi diyor. <laughs> Şimdi yukarıda ne anlatıyorum, aşağıda ne soruluyor. Böyle bir durum. Çok e, anormal karşılamamak lazım. Çünkü o yaşlar farklı yaşlar. Hayatı çok değişik şekillerde görüyor. Şimdi o, o görüş, göz merkezi bir algı var ya, o, o yapı insanı kandırıyor, aldatıyor, kafasını duvara toslatıyor. Şimdi bütün bunların bileşkesi ortaya tecrübe şeklinde çıkıyor ya, işte o zaman bizim gibi konuşmaya başlayacak kendisi de. Ya bize de böyle denmişti, biz de farklı düşünmüştük, hayatı algılamıştık. Ne kadar safmışız, ne kadar aptalmışız diyecekler kendi kendilerine. Biz diyoruz yani kendi o eskiden olduğumuz aptal halleri düşündükçe, yani bunu itiraf etmek mutlak anlamda gerekiyor. Yüzleşme çok önemlidir kişinin ömründe. Kokulardaki hitap da hedef kitle de buna göre belirleniyor. Yani her koku herkesin kullanacağı türden koku değil. Sizin karakteriniz, hayata bakışınız, aldığınız eğitim, ya sizi siz yapan bütün şeyler o kokunun iç, içerisinde bulunan bileşenlerle sanki örtüşüyor.
E, bir, bir eşleştirme yapılıyor. E, size şu daha uygun denilebilecek bir tablo çıkıyor ortaya. Şimdi genç arkadaşların bu bağlamda zevklerine baktığımızda bizim asla semtimize dahi sokmadığımız, yani kolonya şeklinde değerlendirdiğimiz kokular göklere çıkartılabiliyor. Çünkü farklı bir dünya, soludukları hava da çok farklı. Dolayısıyla hayatı başlangıçta bu şekilde algılamalarında bir sakınca yok. Sonradan o evrilecek, çok değişecek. <clears throat> Bu bağlamda özellikle gençlere yazlık koku tavsiye ederken bizim belki hiç kullanmayacağımız, <clears throat> hiç gündemimize almayacağımız kokuları onların tabii ki takdirlerine sunuyoruz. Çok farklılar. Invictus, Paco Rabanne'ın meşhur kokusu One Million'ın da çok önüne geçti. Bu bağlamda zirve. Çünkü hem yayılım hem de kalıcılık yönünden canavar modunda. Overdose zorlayacak gibi ama Overdose'un Invictus kadar popüler olacak bir e, genel kullanıma uygun yönü yok gibi. Sanki o biraz marjinal kalacak. Daha e, bu tür yayılımcı kokuları seven ama marjinalliğe de önem veren kitle tarafından e, takdir edilecek bir koku. Yani Invictus'a gene asla yetişemeyecek. Ama bana kalırsa ondan çok daha canavar bir koku. Overdose. E, alternatif üretmek lazım. Bugün o alternatiflerden birini, Nautica Voyage'ı sizlere aktaracağım. Nautica Voyage yazlık çok ideal bir koku. yirmi beş yaşın altına otomatikman tavsiye edeceğimiz, yazın serinliğinde serin bir deniz meltemi gibi sizlerin içini ferahlatan bir koku olarak gündeminize girecek. Ama yirmi beş yaş altı. Belki bunu otuza çıkartabiliriz. Hadi biraz daha elimizi bonkör tutalım. Belki otuz beşe doğru yükseltmek vardır ama çok nadir. Zannetmiyorum. Ee, o yaşın altındaki insanlar, özellikle yirmi beş yaş altı için çok ideal olan bu koku iki bin altı yılında Maurice Roucel tarafından tasarlanmış, Nautica'nın en çok sattığı koku. Çok da ucuz bir koku. Orijinali Özellikle beğenmeyecek kitle fiyatına bakaraktan yirmi dolar vermişiz. Çok da yani bundan daha fazla performans beklemenin bir anlamı yok. Ee, performansı verdiğiniz paraya göre inanılmaz derecede fazla şeklinde yorumlara neden olan ama hedef kitlesi tarafından değerlendirildiğinde o yirmi beş yaş altı tarafından, ondan bahsediyorum. Herkesin çok iyi bir parfüm olduğu konusunda üzerinde ittifak ettiği bir koku. Nautica Voyage. Genç arkadaşlar gündeminize bir şekilde alın. Çünkü çok fazla yazlık koku soruluyor bugünlerde. Önümüz yaz. Baharın başlarındayız. O kavurucu yaz sıcaklarında bu koku sizin için çok ferahlatıcı, ideal bir yaz kokusu olarak e, gündeminize girmeli. Üst notalarında yeşil yapraklar ve elma yazılmış resmi olarak. Ama aslında elmayı hiç alamıyorsunuz. Yeşil yapraklar eyvallah var. Salatalık ve çimen, ben onu özellikle ekleyeyim. Şimdi geniş geniş bahsedeceğim zaten. El, elma kokularını biliyoruz. Yani burada elmanın varlığı, salatanın varlığı söz konusu olduğunda kesinlikle kesinlikle sıfır gibi, yok gibi. Orta notalarda lotus ve mimoza çiçeksi bir hava oluşturmaya çalışmışlar ama şahsen ben her iki çiçeksi notayı da alamadım. O e, deniz notası, e, okyanus notası, o fresh ozonik e, hallerden çiçekleri koklama imkanım olmadı doğrusu. Ama çok daha güçlü burunlar e, lotus ve mimozayı alıyor olabilirler. Ama bana, bana soracak olursanız bu iki nota da yok. <clears throat> Dipte misk, sedir, meşe yosunu ve amber. Amber hiç yok. Meşe yosunu, bildiğimiz meşe yosunu yani çok barizdir, belirlidir. Kaçmaz, yok. Misk <clears throat> kesinlikle belirgin. Ben miskim diyerek ortaya çıkan bir miskten bahsetmek kesinlikle söz konusu değil. Kuruduktan sonra belki çok böyle tende, dipte kalacak bir misk olabilir. Çünkü fiksatör olarak da kullanılmıştır, mümkündür. Sedir de yine sedirin belki raihasından bir tutam, bir ölçek serpiştirilmiş olabilir. Ama bu kokunun karakteristiği kesinlikle tuzlu salatalık ve çimen. Yeşil yapraklarla birlikte tamamen ozonik, sucul tonlarla karılmış bir harman. Başka bir şeyi koklamanız Ha, bildik misk olsun, sedir olsun, hele hele amber olsun, e, bu, bu şeylerin alınması durumu söz konusu kesinlikle değil. Bu nemli okyanus esintisi. Yani biraz karanlık taraf olduğunu söyleyenler var ama ben katılmıyorum. Çok fazla aydınlık, çok fazla aydınlık, pırıl pırıl, ışıltılı bir koku. Ee, o yüzden okyanustan ziyade, nemli okyanus esintisinden ziyade ışıltılı bir deniz kokusu ama ferah, o denizden gelen serin meltemin hissedildiği harika bir koku. Ne diyebiliriz buna? Güneşli bir günde esen serin deniz meltemini anımsatan canlandırıcı bir e, salatalıkla e, patlayan bir başlangıç. Başlangıcı kesinlikle böyle. O, o devam ediyor. O etki doğrusal bir şekilde devam ediyor. Azalarak tabii ki. E, ve koku özellikle genç arkadaşları tatmin etme bahsinde çok iddialı. Yazlık alternatiflerin arasına e, kesinlikle girebilecek güçte bir e, koku. Şans verilmeli, değerlendirilmeli. Bu genç ve atletik diye tanımlayabileceğimiz kokuya ben bunu biraz Fahrenheit'ın genç haline benzetiyorum. Yani kokunun da bir canlı gibi olduğunu düşünürsek Fahrenheit bir zamanlar Nautica Voyage gibiymiş. <laughs> Sonradan yaş aldıkça olgunlaşmış, olgunlaşmış, Fahrenheit'a dönüşmüş gibi değerlendiriyorum. Onun daha genç, daha sportif, daha e, sarışın ve mavi gözlü hali. E, Fahrenheit biraz daha artık e, deri kuruyor, hafif buruşmalar başlıyor, kavruklaşıyor, deriden bahsediyorum. Saçlarda seyrelmeler, artık orta yaşlar, orta yaşların da ilerisine gitmeler falan söz konusu olduğunda devreye girecek bir koku. Kokuların da bir insan gibi ya da bir canlı gibi tür olduğunu düşündüğümüzde e, yapacağımız benzetme böyle olabilir diyebiliriz. Tam yazlık bir koku. Baharlık falan değil. Tam yazlık bir koku. Ha, bu baharda kullanılmaması anlamına gelmez. Baharda da kullanırsınız kesinlikle ama yağmurlu bir Nisan günü kullanmayın. Çünkü bu zaten sizi ferahlatacak, serinletecek bir koku. Bu yüzden Nisan'ın güneşli zamanlarında, günlerinde kullanın. Daha anlamlı olacak. Bu kokunun kesinlikle güneşe ihtiyacı var. Açık alanda kullanıyorsanız. Açık alanda kullanım durumlarında kokuyu hemen sıkıp dışarı çıkmanıza hiçbir sakınca yok. İnanılmaz bir koridor etkisi yaparsınız. Yayılması mükemmel olur. Kimseye zarar vermez. Çok güzel kokar. Kapalı alanlarda tabii ki bunu hiçbir zaman tavsiye etmiyoruz. Kesinlikle En kötü ihtimal yarım saat, bir saat kokuyu önceden dinlendirmeniz gerektiğini, yani sıkarak, spreyleyerek bir yerde e, havalandırılması gerektiğini söylüyoruz ki kapalı alanlara girdiğinizde başkalarının rahatsız olmasını mutlak anlamda önleyin. Zarif insanlara yakışan bu diyoruz. Ama tabii ki zarif insanlar <laughs> ergenler arasında ne kadar zarif çıkar? Tabii bunu tartışabiliriz. Onların bu tür bir derdi olmadığını biliyoruz ve anlayışla karşıladığımızı da özellikle söylüyoruz. Çünkü hepimiz de aynı kaba hallerden geçtik. Ne yazık ki. Bu yüzden kendilerini şu an yargılarken, hatta yargılar gibi yaparken diyelim, çünkü yargılamak da yanlış. Sadece neyin doğru neyin yanlış olduğunu söylemek gibi bir yükümlülüğümüz var belki. Yani dediğimiz gibi yaparlarsa çok daha iyi bir iş yapmış olurlar. Ama tersi yapılırsa bu sefer iyi insanlar tarafından yaptıkları hareketin riskli olduğu görülür ve tepki konur. Ha, çevrelerinde ne kadar böyle zarif insanlar var, ne kadar bunlara hitap ediyorlar. O da ayrı bir konu. Çünkü bu kokuyu sıkanların bu kokudan hoşlanan bir kitleyi hedef aldıklarını düşünüyoruz. Çünkü bu ne istediğini bilen belli bir e, parfüm kültürü almış, onun altyapısını oluşturmuş insanlar tarafından hemencecik e, kabul görecek ve size iltifat olarak geri dönecek bir davranışın sergilenmesine neden olmayabilir. Yani biraz daha böyle e, sizin o uçarı halinize uygun bir kitleyi hedeflemişsinizdir. Onların hoşuna gidebilir. Ne hoş oğlanmış denebilir belki ama şimdi bunların içerisinden e, ne kadarı sizin bir ömür boyu e, hayat arkadaşlığı yapacağınız insanlardır tartışılabilir. Ama yaş olarak zaten otomatikman e, aynı kitledenseniz onların bu kokuyu beğenme ihtimalleri çok fazla. Onu da hemen söyleyelim. E, direkt alıcısı e, olacaktır o yaş grubundan ve olumlu anlamda bir geri dönüş mutlak surette yaşanacaktır. Birçok insan bu tarz kokuları koklayınca karpuz ya da kavun hissiyatı ediniyor. Aslında öyle bir şey yok. Yani bu koku sentetik bir koku. Tam anlamıyla sentetik ama. Yani neredeyse, neredeyse demeyelim. Mutlak anlamda içinde natürel en ufak bir unsur yok. Dolayısıyla o kavun ya da karpuz hissiyatı işte bizim salatalık dediğimiz şeyle aynı. Salatalık da yok aslında. Kullanılan kimyasalların salatalık hissi vermesinden kaynaklanıyor. Sulu bir salatalık. Bu kesinlikle herkes tarafından kabul edilen bir bileşen ama sulu salatalığı olduğu gibi parfüme, e, harmana ekleme durumu söz konusu değil. Tamamen kimyasallardan e, kaynaklı bir şey. Bunu e, özellikle güneşli günlerde kullanmanız gerekir dedim ya, deniz temalı bir koku. Yani eğer kıyı boylarında yaşıyorsanız ve nemli bir ortamsa yaşadığınız e, bölgeler çok daha ideal olacak diye düşünüyorum. Hatta bir ayağınız denizdeyse eğer, yani bu kesinlikle e, masmavi sularda bir yelkenlide göğsünüzü rüzgara vermişsiniz gibi bir his de uyandırabilir. Öyle bir etkisi var Nautica Voyage'ın. Genç, temiz, ozonik, sucul, ferah, ışıltılı, sportif ve son derece dinamik bir koku. Nautica Voyage. yirmi beş yaş altının özellikle gündemlerine alması e, gereken ve piyasada çok fazla bilinmeyen kokulardan. Bu, bu açıdan da güzel. Çünkü hep aynı kokuları kullanmak, hep tekrarlıyoruz, çok anlamlı değil. Invictus gibi çok bilinen, Gio gibi çok bilinen kokular yerine böyle daha marjinal sayılabilecek az bilinen kokuları kullanmak anlamlı olur diye düşünüyorum. Tam yaz kokusu dedim ya, tam yazın en sıcak anlarında kullanacak bir e, yazlık koku. Sanki mentollü, naneli bir şeker, sakız hissiyatı oluşturuyor. O derece ferahlık veriyor. Yani bu konuda çok rahat olabilirsiniz. Silaj orta derecede, böyle Invictus e, ile kıyaslandığında tabii ki yani Invictus ciddi anlamda canavar. Overdose hakeza aynı. Yani o tarz bir canavar değil. Orta derecede bir silajdan ve kalıcılıktan bahsedebiliriz. Hatta kalıcılığın belki bir tık altta olduğunu da söyleyebilirim. Ortalamanın biraz altında, çünkü hafif malzemeler kullanılıyor. E, bunu nasıl gidereceksiniz? Doğru uygulamayla. Bu bol sıkılacak bir koku. E, paçadan itibaren kıyafetlere çok e, bolca sıkar da uygularsanız e, beklediğiniz tepkileri alabilirsiniz. Ben özellikle parfümleri tene sıkmama yönünde tavsiyelerde bulunuyorum. Ee, yine onu belirteyim altını çizerek, ama sıkmak durumundaysanız yazın E, yakası açık gömleklerin göğüs bölgelerine, boyun bölgelerine sıkabilirsiniz. Gün içerisinde birkaç kez de uygulanabilir bu. Yine hiç tavsiye etmediğim yöntem ama e, özel bir durum diyerekten altını çizip de e, paylaşmak istiyorum. Çünkü genç arkadaşlar biz ne kadar işin zarafetinden bahsetsek de onlar <laughs> bir şekilde hovardalık e, bahislerinde at oynatmaya çalışıyorlar. E, böyle bir durum söz konusuysa bu şekilde bir uygulamayla çok canlı tutabilirsiniz. Özellikle açık havadaysanız bu tarz bir uygulama olabilir ama kapalı mekanlarda olacaksanız çok bol sıkmak suretiyle e, evden çıkmadan yarım saat, bir saat öncesinden e, parfümü uygulayıp ortama girebilir ve olumlu tepkiler alabilirsiniz. Özgüveni yüksek bir genç erkek profili e, çizdirebilir bu parfümü size uyguladığınızda. Dikkat edin. Özgüveni yüksek bir genç erkek profili. Bu önemli. Yaz için çok uygun dedik. Kitle yirmi beş yaş altı. Ofis kokusu mu bana göre çok e, değil ama çok iyi dinlendirilirse ve kesinlikle yazın e, kullanılırsa ofis için uygun olabilir. Herkesi ferahlatabilir. Ama o parlayıcılığı silajın orta e, derecede olması sanki ofise uygun değilmiş gibi geliyor. Ben biraz daha naif kokuları ofis kokusu olarak değerlendirmenizi istiyorum. Bu tarz e, yani çok canavar olmasa bile orta derecede canavar diyebileceğimiz kokuların ofise asla uygun olmayacağını düşünüyorum. Ama uygulamadaki teknik tabii ki ofiste de giyilmesine neden olabilir. Ama spor salonu için çok uygun. Özellikle kullanıcılar bunu belirtiyor altını çizerek. Peki özel görüşmelerde bu koku ya da bir randevu gerçekleştireceksiniz. Sizin için çok anlamlı. Kullanılabilir mi? Hayır. Riskli. Çünkü reddedilebilir koku. O yüzden çok fazla bu kokuyu bu tür durumlarda kullanmamanız, tercih etmemeniz gerekebilir. Ama sevmişseniz kesinlikle alışkanlık yapacak. iki bin altı yılında Maurice Roucel tarafı, tarafından tasarlanan Nautica Voyage adlı yazın o kavurucu sıcaklarında sizin içinizi serinletecek, ferahlatacak bir serin deniz meltemi gibi adeta esecek koku. yirmi beş yaş altında bir gençseniz ve özellikle açık tenliyseniz bunun da altını çizelim. Çünkü esmerler için ben çok daha güçlü kokuları daha tavsiye edebiliyorum. Biraz daha Belki odunsu ve hatta hafif amber içeren kokular da, oryantal notalar içeren kokular da esmerler için kullanılabilir. Ee, ama açık tenliyseniz, sarı saçlı, mavi gözlü, ya özellikle böyle bir yapınız varsa sizin kokunuz bu olabilir. Mutlaka deneyin Nautica Voyage'ı.